Merhaba, bugünkü konumuz burun. Bedenin dili duyguların sesiyle konuşur. Burun, sezgi, yaşam enerjisi, içgüdü, nefes alma ve hayatla bağ kurma duygularıyla ilişkilidir. Aynı zamanda içsel sezgilerimizin dış dünyayla temasıdır. Hayatı tam anlamıyla içine çekememek, içgüdülere güvenmemek, hayata karşı burun kıvırma ya da kabul etmeme hali burunda yansımalarını bulabilir. Burnunun ucunu görememek deyimi bu durumu simgeler. Burun hayatla aramızdaki ilk köprü, nefesin geçtiği, yaşamın başladığı kapıdır. Ruhsal düzeyde yaşamı koklamayı ve sezgisel farkındalığı temsil eder. Olası hastalıklar, duygusal blokajlar, sinüzit, burun tıkanıklığı, koku alma kaybı, burun akıntısı, burun kanaması gibi sorunlara neden olabilir. Duygular bedende iz bırakır, beden kayıt tutar. Şifanın kapıları hissetmek ve fark etmekle aralanır. Sevgiyle ve bilinçle şifaya yürüyelim.